Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram adresim üzerinden YouTube'da hangi içerikte bir video çekmemi istersiniz sorusuna gelen cevaplardan birisini ele alacağım. Cevaplardan birisi, karantina sürecinde neler yapabiliriz, kendimize neler katabiliriz ya da ne yaparsak verimli bir zaman geçiririz sorusu geldi. Bunu cevaplamak istiyorum. Haydi hemen videoya geçelim. İlk öncelikle herkesin söylediğini söyleyeceğim. Kitap okumak. Lütfen kitap okuyun. Kitap okumak insanın ufkunu genişletiyor, sözcükleri bulmasında daha hızlı bir beyin aktivitesi gerçekleştiriyor ve konuşmalarını daha güzel bir hale sokuyor. Ben e, çok fazla bir aralar kitap okuyordum. Aşırıydı yani. Bir gecede bir kitap okuyordum. Saat beşte başlıyordum. Saat on iki birde bitiriyordum kitabı. Hepsinden de çok keyif alıyordum. Bazı kitap okuyanlar var. Okuduğum kitabı okuyorum ama bitirdiğimde anlamıyorum. Bitirdiğimde anlat dediklerinde nasıl anlatacağımı beceremiyorum. Yani hiçbir şey aklımda kalmamış gibi oluyor diyorlar. Lütfen kitap okumayı hızlı okumaktan ziyade anlayarak okumaya gayret edin. Bazıları da diyor ki kitap okumak için kendimde heves bulamıyorum, o heyecanı bulamıyorum diyor. Lütfen kitap okumaya başlarken kendinizi sıkmayın. Yani demeyin ki ben bir kitabı bitireceğim. Bir günde, bir haftada. Hayır, bazı kişiler var ki bir kitabı bir ayda bitiriyorlar. Parça parça okuyorlar. Sizin de vaktiniz olmayabilir. Bu yüzden kitabı bitireceğim gayreti içerisinde olmaktan ziyade kitaptan aldığımı alacağım ya da on sayfa okuyacağım ve anladığımı özümseyeceğim diyebilirsiniz. Ve size bu kitabı sorduklarında rahatlıkla anlatabilirsiniz. İkincisi ise ailenizle beraber olun. Ailenizle beraber vakit geçirin, sohbet edin, onların sevdikleri şeyleri öğrenin. Aramızda belki de ailesiyle hiç sohbet etmeyen insanlar var. Ya da bazıları benim babam sabah erkenden işe gidiyor, akşam geliyor. Ben de akşam işe gidiyorum, sabah geliyorum ve birbirimizi hiç göremiyoruz diyenler vardır. Ekstrem durumlar haricinde hafta sonunun bir günü bile olabilir. Ailenizle beraber bir yerde bulunun. İlla konuşmanıza da gerek yok. Bazıları da diyebilir ki benim ailemle konuşacak hiçbir şeyim yok. Aynı kafa yapısında değiliz, aynı fikirleri savunmuyoruz, hayata görüş açımız farklı diyebilirsiniz. Ancak onlarla beraber yine de bir ortamda bulunun. Mesela aileniz bir televizyonda bir şeyler izliyorsa ve hiç kimse aslında ona bakmıyorsa, sadece bir kişi televizyon izliyor, diğeri telefonda, diğeri kendi alemlerinde ve siz de bu ortamı istemiyorsanız yine de kendinizi burada tutmak için zorlayın. Hatta size şöyle bir tavsiyem var. Televizyonu beraber izlerken yorumlarda bulunun. Örneğin film ya da dizi izliyorsunuz. Diyebilirsiniz ki bu sahne ne kadar yapmacık, keşke şöyle yapsalardı. İşte hiç inandırıcı değil ya da çok güzel çekmişler bunu.
bu e, bölümü? İşte nasıl bu hareketi yaptı, nasıl çekim yapmışlar ya da daha heyecanlı, daha meraklı bir film izliyorsanız, dizi izliyorsanız buna da devamında ne olacak baba, ne dersin ya da devamında sence şöyle mi olacak anne, abi, abla, ne dersin? Böyle fikirlerini öğrenebilirsiniz. Tabii ki de size olumlu cevap vermeye de bilirler. Onlar size susabilir misin ya da işte rahatça izlemek istiyorum, e, yorumda bulunma diyorlarsa bunu devam ettirmeyin. Eğer herhangi bir şey söylemiyorlarsa sizinle beraber onlar da yavaş yavaş iletişim kurmaya gayret ediyorlar olabilir. Yani ailenizle iletişim kurmak için kendiniz bir adım atın. Karşı taraftan beklemenize gerek yok. Eminim karşı taraf sizi beklemeyecektir herhangi bir konuda. Siz bir şeyi başlatırsanız devamını onlar getirecektir. Örgü örmeyi öğrenin. Örgü örmek beyin aktivitesini hızlandıracağı için size yararı olacaktır. Hem de yeni bir şeyler öğrenmenin o sevinci, o mutluluğu sizin içerinizde yetişecektir. Yaşlandıklarında örgü örmeye devam etmelerini tavsiye ediyorlar. Çünkü gerçekten beyin aktivitesini çalıştıran, hızlandıran bir işlem. Aramızda diyecekler vardır ki ben hiç hayatımda örgü örmedim. Örgü örmek nasıl bir şey? Ya da bazıları da diyecek ki evet ben örgü örmeyi seviyorum ama vakit bulamıyorum. Bir yılda istediğiniz bir örgüyü bitirebilirsiniz. Kendinizi zaman olarak kısıtlamayın. Sadece boş bulduğunuz anlarda yapmaya çalışın. Bunu bilenler için söylüyorum. Bilmeyenler için de kendinizin yetenekli olup olmadığınızı, örmeyi başarıp başaramayacağınızı bilemezsiniz. Bu yüzden ilk önce başlamanız gerekiyor. Eminim ki çok iyi şekilde ilerleyeceksiniz. Ancak örgüye ilk başladığınızda mükemmel olmayı istemeyin. Çünkü bir aksaklık, ip kaymaları, başka şeyler olacaktır. Söküp söküp yeniden başlayın. Eğer sökmek istemiyorum, bu ilk yaptığım ürün ve bunu her baktığımda o anı hatırlamak istiyorum diyorsanız da yanlışlarınızla beraber ördüğünüz ürünü tamamlayabilirsiniz. İkinci adımımız ders çalışın. Okul hayatını yaşayan öğrencilere buradan seslenmek istiyorum. Okul hayatı en güzel, en verimli zamanlarımızdan birisi. Ee, okul hayatımızda öğrendiğimiz bilgiler, edindiğimiz arkadaşlar, yaşadığımız anılar hiçbirisi aklımızdan çıkmayacak olaylardır. Bu yüzden okul hayatınıza önem verin. Okumak için okula gidiyorum, işte zorunlu olduğu için gidiyorum demeyin. Arkadaşlarımla orada konuşacağım, görüşeceğim, iletişim kuracağım, öğretmenlerimden bilgi alacağım, öğretmenlerimi göreceğim, soru soracağım, yeni şeyler öğreneceğim. Arkadaşınız yaşadığı bir olayı size anlatacak ve bu olaydan çıkardığınız çıkarımlarla beraber siz hayata farklı bir şekilde bakacaksınız. Hiçbir şeyi yaşamadan öğrenemezsiniz. Bu yüzden lütfen yaşamaktan çekinmeyin. Ee, Derslerinize de çok iyi çalışın. Ben az çalışıyorum, çok iyi anlıyorum ya da bazıları ben çok çalışıyorum ama hiç anlayamıyorum demeyin. Az çalışan da çok çalışan da yine de çalışmaya devam etsin. Çünkü öğrenmek farkında olmadan yapılan bir şeydir. Farkında olmadan bir şeyleri öğrenirsiniz, farkında olmadan harekete geçersiniz, farkında olmadan cümleleri kurarsınız. Öğrendiğiniz yeni şeyleri hiçbir zaman öğrendiğinizi anlayamazsınız. Sadece onu kullandığınız anda aklınıza gelir ve kullandığınız anda ya gerçekten ben bunu öğrenmişim dersiniz. Yani kitaptan örnek vereceksek hiçbir zaman kitabı okurken bir şey anlamazsınız. Ne zaman ki kitabı bitirirsiniz, kitapta neler anlatıldığını, kitaptan neler çıkarttığınızı işte o zaman anlarsınız. Ve öğrenmek de böyle bir şey. Hiçbir zaman her şeyi başında öğrenmeyiz. Her zaman her şeyi sonunda öğreniriz. Öğrenmekten devam edecek olursak kendimize değer katacak bir diğer şey ise yeni bir dil öğrenmek. Eğer yeni bir dil öğrenmek isteyenler aranızda varsa ancak gerekli kaynak bulamıyorum, ben e, yazılı bilgilerden, bloglardan öğrenemiyorum diyorsanız, YouTube videosu arıyorsanız bunların peşini lütfen bırakmayın. E, araştırın. Her zaman her istediğimize anında ulaşamıyoruz. Araştırmamız gerekiyor. Aranızda Japonca öğrenmek isteyenler varsa Asyoloji eğitim portalını sizlere öneriyorum. Asyoloji'de öğretmenin yüzünü görebiliyorsunuz. Anlatma tarzını görebiliyorsunuz. Çok güzel cümleler kuruyor, çok güzel anılarını anlatıyor. Sosyal hayatta bu cümle nasıl kullanılır ya da bu cümle niçin bu şekilde kuruldu? Bunların hepsini en ince ayrıntısına kadar anlatıyor. En iyi şekilde, görüntülü şekilde öğrenebileceğiniz Asyoloji eğitim portalını ziyaret edin ve yeni bir dil öğrenmek için kendinizde heyecan bulun. Yeni dili öğrenmek isterken her şeyi bir anda öğrenmek istemeyin. Çünkü her şeyi bir anda öğrenemezsiniz. Sadece harfleri öğrenmekle başlayın ilk önce. Ben mesela Japonca öğrenmek istedim ancak Japonca harflerini ilk öğrendiğimde her şey tamamdı. Bu harf buna denk geliyor, bu harf buna denk geliyor. Her şey okey. Ancak bunu bir sözcüğü okurken yapmaya çalıştığımda hatırlayamadığım harfler oluyordu. Bu ne? Bu neydi? Bu neydi? Ondan sonra canım sıkıldı. Devam ettirmek isteyemedim. Nasıl yapamıyorum? O öğrenmiştim. Niye şimdi yapamıyorum diyebiliyoruz. Her dili aynı heyecanla, aynı hızla öğrenemeyebiliriz. Eğer bir dili öğrenemiyorsanız hemen pes etmeyin. Ben de pes etmiş durumda değilim. Sadece başka önceliklerim var. Yavaş öğrenin. Yavaş yavaş her şey yerine oturacaktır. Gerekirse harfleri üç ayda öğrenin. Gerekirse dört ayda öğrenin. Yeter ki öğrenin. E, sosyal hayatınızda yanınızdan bir yabancı geçtiğinde ve konuştuğu dili duyduğunuzda diyebilirsiniz ki ah bu şu ülkeden, ah ya da bu bu ülkeden ya da bak bu dili bilebiliyor ya da bak Bu dili konuşuyor, Japonca konuşuyor ya da İspanyolca konuşuyor diyebilirsiniz. Altıncı başlığımız ise TEDx konuşmalarını dinlemek. İlk önceleri TEDx'e olumlu bakmıyordum. Ee, şöyle ki YouTube'da gezerken önerilerde hep e, farklı insanlar gözüme çarpıyordu. Aslında benim gözümde bir yere gelmemiş insanların konuşmaları çıkıyordu karşıma. Ve bu yüzden TEDx böyle mi, böyle miymiş ya? Bunu izlememe, dinlememe gerek bile yok. Yani ben o kişiyi sosyal medyadan takip ediyorum ve her şeyini öğrenebiliyorum. O kişiyi dinlememe gerek yok, zaman kaybediyordum. Ancak bir süre böyle devam ettikten sonra bir gün o kadar boştum ki, <laughs> o kadar bol zamanım vardı ki dedim ki bu YouTube'dan TEDx'in kendi sayfasına gireyim, bir bakayım neler varmış, konuşmacılar kimler. İlk önce Gülseren Budayıcıoğlu'nun konuşmasını dinledim ama ancak zaten izlediğimiz dizilerinde de e, bu mantığı, bu görüşünü veriyordu. O yüzden bir tane daha konuşmasını dinlemeden bıraktım. Bir konuşmasını dinledim, gerisini getirmedim. İkinci videomda bir tane adamı dinledim. Gazete yazarıydı. Ancak sanki bilim insanı gibi benim hayata bakış açımla bakıyordu. Başka ülkelerde neler oluyor, niçin oluyor, dünya nereye gidiyor, bizim ülkemizde biz dünya çapında neredeyiz, ee, bizim insanlarımız nasıl, neler yapmalıyız, işte geleceğin fikirleri neler ve beş yıl önceden her şeyi sizlere aktarıyor. Şu anki yaşadıklarımızı beş yıl önceden aslında anlattı. Bunların hepsini ondan bir daha duyduğumda o kişiye başka bir ilgi duymaya başladım ve o kişinin başka konuşmalarını da dinlemeye devam ettim. Size de önermek isterdim ancak adını şu an unuttum. Ee, bu yüzden kusura bakmayın. Belki açıklamalar kısmına yazabilirim. Eğer ilk zamanlar benim gibi düşünüyorsanız TEDx konuşmalarına bir şans vermelisiniz. Yedinci maddemiz ise yemek yapmayı öğrenin. Yemek yapmayı öğrenmek gerçekten zevkli bir şey. Yapmak da çok zevkli bir şey. Dağıtabilirsiniz mutfağı, ilk yemeklerinizi yakabilirsiniz. Hatta üçüncü yemeklerinizi bile yakabilirsiniz. Bu hiçbir şekilde sizi alıkoymaz. Yemeklerin belli bir stratejisi vardır. Bunu e, uygulamak gerekir. İlk önce diyelim ki soğan kavrulur, daha sonra salça kavrulur. Böyle böyle aşamaları vardır. Ancak her yemeğin de kişiye özel bir yapımı vardır. El lezzeti vardır. Bu yüzden de yemek yapmaktan kaçınmayın. Yemek yapmayı öğrenin. Gerçekten zevk alacağınıza yüzde yüz eminim. Kendinize sorumluluk alanı belirleyin.
Bu çok büyük bir alan olmayabilir. Ev geçindirmek ya da iş hayatındaki bütün yükler değil. Bu sadece kendinizi motive edecek, bir şeyleri başarma hissini sizde, o tatlı mutluluğunu oluşturacak şeyleri yaratmak için. Örneğin ben gardırobumu iki gün boyunca, iki hafta boyunca ya da iki ay boyunca düzenli tutacağım. Her açıp baktığımda gardırobum düzenli olacak diyebilirsiniz. Ve bunu sonuna kadar düzgün bir şekilde yaptığınızda kendinizde o mutluluğu hissedeceksiniz. Bundan sonra başka alanlarda da kendinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz ya da kendinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Dokuzuncu maddemiz, sevdiğiniz insanları arayın, hallerine, hatırlarını sorun, hayat nasıl gidiyor, bir şeye ihtiyacın var mı, İşte ya da benimle buluşmak ister misin, bana yazabilirsin. Böyle şeyleri sorabilirsiniz. Bu arkadaşlarınızla olan iletişiminizi daha da çok güçlendirecektir. Ya da bir insanın sizi sevmesine, size yakınlık duymasına daha çok vesile olacaktır. Bu yüzden insanları aramaktan, ya o beni aramıyor, ben niye onu arayayım demekten vazgeçin ya da böyle yapmayın. E, çünkü insanların bazen vakitleri olmuyor sizin gibi ya da başkaları gibi. Ancak bu zamanı kendinizde oluşturduğunuzda ve o arkadaşınızı aradığınızda şöyle de diyebilirsiniz. Ya seni ne zamandır arayacağım ama vaktim yoktu, bu yüzden arayamadım. Şimdi aramaya fırsatım oldu. Nasılsın, iyi misin diyebilirsiniz ve bu kişi her şekilde hem sizin zamanınızın olmadığını hem gerçekten onu aramak istediğinizi ve sonunda da aradığınızı öğrenecek, hissedecek ve size karşı daha bir yakınlık kuracak ve iletişiminizi güçlendirecektir. Arkadaşlarınızla iletişimi kesmeyin. Onuncu madde, film izleyin. Herkesin mutlaka izlemesi gereken filmler vardır. Mesela Esaretin Bedeli, e, Piyanist, başka başka çok farklı filmler var. Şu an aklıma gelmiyor ve sevdiğim, önerdiğim vid- film videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz. Ee, onları izleyerek kendinizde bir e, konuşma konusu oluşturabilirsiniz. Sen bu filmi izledin mi dediklerinde hayır ben onu izlemedim. Başka bir şey sorduklarında hayır ben onu bilmiyorum demek yerine evet ben onu izledim, olay şöyle şöyleydi, yaşadıklarını gördün mü, zor zamanlar geçirdi. Yani onunla iletişim kurabilecek bir konunuz olacak. Ee, hiçbir zaman hiçbir şeyi gereksiz vakit kaybı olarak görmeyin. Filmleri bile. Filmlerdeki o yapım hatalarını izlerken bile bulmak size beyin aktivitesini e, gerçekleştirecek ya da filmin sonunu merakla beklemek yine aynı şekilde sizin beyninizi aktif halde tutacak. Farklı düşünceleri oluşturabileceksiniz. Hiçbir şey düşünmeden böyle e, izlemek Hiç gerekli değil. İzlemenin aktif yönü sizin de filmle iletişim kurmanız, filmi aktif bir şekilde izlemeniz, dinlemeniz, sözcüklerden, çıkarımlardan gelecek sahneler hakkında fikirler oluşturmanız. Yani filmi her şekilde izlediğinizde kendinize bir şeyler katacaksınız. Gerek başkalarıyla iletişim olsun, gerek de hızlılık, beyin aktivitesi, düşünme fırtınası, fikir fırtınası, her şey. Bu yüzden mutlaka film izleyin. Özellikle de çok bilinen filmleri izleyerek bu işe başlayabilirsiniz. on birinci maddemiz. on birinci maddemiz hobi belirleyin. Kendinize bir hobi belirleyin. Örgü örmek olabilir dediğim gibi, e, ya da şiir yazmak olabilir. Şiir yazmakta başarılıysanız şiir yazabilirsiniz. Kimse tarafından beğenilmesin. Hiçbir önemi yok. Sadece bunu yapmak bile size bir işlevsellik katar. Ya da çizim yapmayı seviyorsanız, boyama yapmayı seviyorsanız, örgü örmeyi ya da bir şeyler e, oluşturmayı, tasarlamayı seviyorsanız lütfen bu işin peşini bırakmayın. Sıkı sıkıya sarılın. Çünkü insanların fikirlerini aktaracak bir şeyler bulması onları daha da geliştirecek. Yani sizler de fikirlerinizi aktaracak bir şiir, bir resim, bir karikatür, bunların hepsiyle kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Ürettikçe yeni şeyler meydana gelecektir ve yeni şeyler geldikçe siz de yükseleceksiniz, kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Geldik on ikinci maddemize. Bilmediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyleri araştırın, okuyun, e, izleyin, her şeyi yapın. O işin peşini bırakmayın. Eğer bir şey aklınızı karıştırıyorsa bu neydi? Ya da yeni birisinden bir şeyler öğrendiğinizde acaba bu neymiş diye araştırıp, araştırdıktan sonra onun daha ince ayrıntısına kadar öğrenmek için onunla ilgili makaleleri okuyabilirsiniz. Ee, Türkçe kaynaklı çok fazla böyle bilgilendirici kaynaklar yok. Bu yüzden e, yabancı dil bilmeniz gerekiyor. İngilizce bilmeniz gerekiyor. Artık her şey İngilizce yazılı. Sosyal medyalarda olsun, e, araştırma konularında olsun. Bu yüzden eğer isterseniz, <laughs> gerçekten zor bir şey çünkü ben de öğrenmek istiyorum ama bir türlü başaramıyorum. Eğer İngilizceyi öğrenebilirseniz bu sizin için hayata üç sıfır fark açarak hayata başlayabilirsiniz. Bu çok çok güzel bir şey. Çok çok sizi ileri götürebilecek, her şeyi daha rahat öğrenebileceğiniz bir şey. Telefonlarımızda bazı uygulamaları bile indirdiğimizde İngilizce bilmediğimiz için ilerleyemiyoruz, kayıt olamıyoruz. Gerekirse hiçbir şekilde olayı tamamlayamayıp, işlemi tamamlayamayıp bırakıyoruz. Yani benden örnek verecek olursak en kısa zamanda dün Zoom programını indirmeye çalıştım.
Hiçbir şekilde İngilizcesini anlayamıyorum. Yani tabii ki de bildiğim kelimeler var ama cümle kuruluşuyla anlayamıyorum. Başka şeyler, çeviriler, sözlük bir şeyler bir şeyler kullanıyorum ama zoraki bir şekilde tamamlamış olduk. E, bu sıkıntıyı çekmemek için, daha güzel her şeyi vakit kaybetmeden hızlıca yapmak için lütfen İngilizce de öğrenin ve öğrenmek istediğiniz, ilginizi çeken konularda araştırmalar yapın, makaleler okuyun ya da izleyin. Böylelikle on iki maddelik uzun bir listeyi ele aldık. Karantinada kendimizi nasıl geliştiririz ya da boş zamanlarımızı nasıl daha verimli geçiririz başlığı altında on iki maddelik listemizi tamamlamış olduk. Umarım bu videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz videoları da yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.